Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim.
Aa, Kokila?
Söyle Etel.
Düşünüyordum da bugün Rashi'nin doğum gününü Gopi'ninki gibi kutlayalım mı, ne dersin? Olur değil mi?
Hmm.
Öyleyse ben hazırlıklara başlayayım. Bir şey daha. Siz akşam ofisten erken dönün.
Dinle yenge. Madem bir kutlama var, bugün ofise gitmesek de olabilir, değil mi abi?
Oğlum gerçekten çok fazla çalışıyor.
Bana söyler misin? Yılın her günü tatil yapman sana yetmiyor mu? Söylesene. Hadi söyle.
Hayır anneciğim, ben bu yıl doğum günümün kutlanmasını istemiyorum.
Doğum gününün kutlanmasını neden istemiyorsun? Doğum gününü ben kutlayacağım. Hem de görkemli bir şekilde kızım. İçeri gelebilir miyim?
Bayan Urmila, bugüne kadar evimize girmek için bizden izin istediğinizi hiç hatırlamıyorum. Bugün neden bu kadar kibarsınız? Buyurun lütfen.
Onları buraya bırakın ve beni dışarıda bekleyin. Hmm. Doğum günün kutlu olsun Rashi kızım.
Teşekkür ederim.
Tanrım. Bu nedir Bayan Kokila? Bugün kızımın doğum günü. Büyük bir gün. Ama evinizi süslememişsiniz bile. Bu ne büyük bir haksızlık.
Bir dakika Bayan Urmila.
Lütfen herhangi bir yorumda bulunmadan önce bunun nedenini öğrenelim. Bugün Rashi'nin doğum günü olduğunu biz de az önce öğrendik. Hepimiz buna çok sevindik ve doğum gününü kutladık, değil mi Rashi?
Bayan Urmila, siz gelmeden önce Rashi'nin doğum gününü nasıl kutlayacağımızı düşünüyorduk. Ama Rashi kutlama istemiyor.
Evet anne, ben bunu istemedim.
Anladım. Kızım istememiş olabilir. Siz de buna tamam mı dediniz? Neler oluyor, ha? Neden böyle yapıyorsun? Sen hiç üzülme canım. Anneciğim burada. Doğum gününü ben kutlayacağım. Dün gece sana dediğim gibi kızım. Bu yılki doğum günün benden sorulacak.
Oo, şimdi anladım. Rashi, demek ki senin doğum gününü kutlamamızı bu yüzden istemiyordun.
Hayır yenge.
Yeter Rashi, yeter. Bu oyunu devam ettirmene hiç gerek yok. Bu yılki doğum gününü annenle kutlamaya dün geceden karar vermişsin. Öyle değil mi Rashi?
Yenge, lütfen bana inan. Böyle bir planım olmadı.
Bayan Kokila,
Ne var?
lütfen bu akşamki partime katılın.
Aa, Bayan Urmila, siz kızınızla biraz zaman geçirirken ben de çay getireyim.
Tamam, ee, biz de ofise gidelim. Sonra görüşürüz.
İyi günler.
İyi günler Bayan Urmila.
İyi günler. Tatlım, bugün...
Anne, tüm bunları yapmana ne gerek vardı?
Ah Rashi kızım, ben sadece şunu fark etmeni istedim. Bu insanlar seni birazcık olsun umursamıyor. Gördün mü? Parti istemiyorum deyince kabul ettiler. Üstelik bir de azar işittin.
Evet. Bu doğru. Gopi'ye gelince doğum günü kutlamasına evet ya da hayır demedi. Yine de doğum gününü kutladılar. Ama ben istemiyorum dediysem de ondan azar işittim.
Boş ver kızım, boş ver. Göreceksin. Sana büyük bir otelde doğum günü partisi vereceğim. Senin doğum günü partin gerçekten unutulmaz olacak. Tamam mı? Neyse, senin akşamki partinde görüşürüz.
Anne, teşekkür ederim.
Görüşürüz kızım.
Ah, güzel. Burası çok güzel. Güzel.
Yardımcı olabilir miyim?
Ne dedin? Dilenci falan değilim ben. Buraya bir parti vermek için geldim.
Affedersiniz, beni yanlış anladınız. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hmm.
Hanımefendi, size parti salonunu göstereyim. Oturun.
Teşekkür ederim. Ah.
Sizi dinliyorum.
Ah. Bugün benim kızımın doğum günü. Onun için güzel bir parti vermek istiyorum. Burası müsait mi?
Hanımefendi, salonumuz bu. İsterseniz size fiyat listemizi gösterebilirim.
Hmm. Paranın benim için hiçbir önemi yok. Karşılayamayacak kadar yoksul birine mi benziyorum? Bu gördüğün kadın bir milyoner.
Elbette efendim, izninizle.
Bu salonu gördüklerinde şoke olacaklar. Evet.
Bu saatte kim olabilir? Ee, içeri gelin. Anne? Anne, içeri gel. Ee, şey, anneciğim, siz anneme aldırmayın. Gereksiz yere parti veriyor. Çünkü benim partiye ihtiyacım yok. Ama bilirsin, madem annem doğum günü partisi veriyor, neden bu fırsatı değerlendirmiyoruz ki diye düşündüm.
Rashi kızım, bu sarı senin için.
Sari mi?
Evet, senin doğum günü hediyen. Doğum gününü kutlarım.
Teşekkür ederim anneciğim. Senin bu hediyen benim için çok değerli.
Mutlu ol.
Aha, teşekkür ederim. Aha, e, e, parti için güzel bir dekorasyon istiyorum. A, muhteşem olmalı, tamam mı?
Elbette efendim.
A, ayrıca yemek de olmalı. E, nasıl deniyordu? E, Daval nasıl diyordu? Nasıl diyordu? Aa, evet, e, iyinin de iyisi olmalı, tamam mı? Bugün Modi ailesini burada küçük düşüreceğim. Kesinlikle, evet.
Bir şey mi dediniz?
Aha, hayır, e, hayır, hayır. <laughs>
İşte efendim, tarifemiz.
Ne? Bunu ne yapayım? Ha? Baksana, sana dedim ya, ben zengin bir kadınım. Son derece zenginim. Bu tür ayrıntılara hiç gerek yok. Evet. Ne sandın sen? Parasını veremeyeceğimi mi?
Affedersiniz, onu kastetmedim.
Hmm.
Hanımefendi, akşamki parti için ikramlıklarımız var.
A,
Burada bekleyin, hemen getireyim.
a, a, tamam. Hay aksi. Vay canına. Sadece on bin rupi mi? Tanrım, bu benim için çerez parası sayılır. Ah, teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim.
Hmm, hmm. Hmm. Akşam için bu salonu tutuyorum. Evet, her tür ikramlık olsun. Yani ikramlıklar bol ve çeşitli olmalı. Ha, Hindistan'ın her tür yerel ikramlığı olsun, hepsinden. Ayrıca tüm dekorasyon çiçeklerle yapılsın lütfen, gerçek çiçeklerle.
Peki efendim, ne kadar avans vereceksiniz?
Hmm. Hmm. Bir, iki, üç, dört, beş. Heh, tamam. Buyurun. Şimdilik beş bin rupiye alın. Kalanını akşam vereceğim.
Sorun değil efendim, tamam.
Bunu alıyorum, tamam mı? Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.